Merhaba sevgili çocuklarım. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Ben Beyhan öğretmeniniz. Sevgili çocuklarım, bugün sizlerle 3. sınıf matematik dersinde kesirler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız birlikte dersimize geçelim. Sevgili çocuklar, kesir dediğimiz zaman tanım anlamına bir bakalım. Kesir ne demek? Bir bütünü, bir nesneyi eş parçalara böldüğümüzde eş parçalara karşılık gelen sayı kesir sayısıdır. Sevgili çocuklarım, bakın orada bir pizza var. O pizza kaç parçaya bölünmüş? 6 eş parçaya bölünmüş. 6 kişilik bir aile olduğumuzu düşünürsek her birimize bir parça düşecek şekilde eş parçaya ayırmışız. Eş olması kesirlerde önemli. Sevgili çocuklarım, bakın orada bir arkadaşımız var. Bu 6 eş parçadan bir tanesini yemek istiyor. Ona bir parça düşüyor. Biraz evvelki kesirleri anlatırken söylemiştik. Oradaki pizzamız kaç eş parçaya bölünmüştü? 6 eş parçaya bölünmüştü. Yukarıda da görüyoruz 6 eş parça. Böldüğümüz sayıyı sevgili çocuklar kesir çizgimizin altına yazarız. 6 şeklinde. Peki yukarıdaki sayımız bize neyi anlatır acaba? Çizgimizin, kesir çizgimizin üzerindeki sayı da bizim bu pizzadan yediğimiz dilim kadarıdır sevgili çocuklarım. Neymiş bir daha tekrar edelim. Kesir çizgisinin altına böldüğümüz sayıyı yazarız. Kesir çizgisinin üzerine de yediğimiz, aldığımız ya da boyadığımız kısmı yazarız. Problem çeşitimize göre bu değişir sevgili çocuklarım. Okuduğumuz zaman da sevgili çocuklar, buradaki arkadaşımız pizza diliminden 6 parçadan bir tanesini yemiş demek. 6'da birini yemiş demek istiyoruz aslında. Sevgili çocuklar, bakın orada yine aynı pizza üzerinden devam edelim. Kesrimizi okumaya çalışalım. Bir de kesrimiz üzerindeki sayıların isimleri var. Neymiş? Onlara bakalım. Öncelikle ortadaki çizgimiz kesir çizgisidir sevgili çocuklar. Kesir çizgisinin üzerinde kalan sayımız pay sayısıdır. Kesir çizgimizin altında kalan sayı da payda sayısıdır. Payda ne kadar bölündüğünü gösterir. Kesir çizgisinin üzerindeki payda ne kadar yendiğini, ne kadar alındığını, ne kadar boyandığını gösterir sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklarım, şimdi de gelin birlikte bu kesiri nasıl okuruz acaba? Ona bir bakalım. Bakın orada bir okumuz var. Ok yukarıdan aşağıya doğru. Eğer yukarıdan aşağı doğru okuyorsak şayet, bakın nereden? 1'den 6'ya doğru okuyorsak okun yönünde. Biz onu okurken 1 bölü 6 şeklinde okuruz. Aşağıdaki kesrimize bir bakalım. Oradaki okumuz nasıl? O da aşağıdan yukarı doğru şekilde. Bir de aşağıdan yukarı doğru şekilde okuyabiliriz bu kesri. 6'da 1 şeklinde okuruz. Bir daha tekrar edelim. 1 bölü 6 ya da 6'da 1 şeklinde okuruz sevgili çocuklar.
Şimdi bakın ben oraya daire içerisinde kesirleri yazabilmemiz için ifadeler yerleştirdim. Bu şekillere bakarak bu şekillerin karşıladığı kesirleri gelin birlikte yazalım. En baştaki kesirimize baktığımız zaman bir bütün oluşturuyor, öyle değil mi sevgili çocuklarım? Herhangi bir parçaya ne yapmamışız? Ayırmamışız. Ayırmadıysak bütünü oluşturuyorsa onun kesir karşılığı 1 bölü 1'dir. Bir tanesine bölüp bir tanesini tamamını yani almışız. 1 bölü 1 olarak tam kesiri ifade ediyoruz. Orada 1 bölü 1 şeklinde yazdığım kesir. Onun yanındakine bir bakalım sevgili çocuklar. Bu daireyi ben kaça bölmüşüm? Böldüğümüzü kesir çizgisinin neresine yazıyorduk? Bakın hemen aşağıdan 1, 2 geldi. Daireyi ne yaptık sevgili çocuklar? 2'ye böldük. Böldüğümüzü aşağıya yazıyorduk. Boyadığımızda ne yapıyorduk ya da aldığımızı yukarıya yazıyorduk. Kırmızıya boyamışım ben. O iki parça daireden hangisini almışız? Kırmızı olanını. Bir yeri kırmızıya boyamışım, öyle değil mi? Evet, 1 bölü 2 şeklinde ya da aşağıdan okuduğumuzda da 2'de 1 şeklinde ifade ediyoruz bu kesri. Üçüncü kesrimize bakalım. Peki ben üçüncü kesrimizi kaç parçaya bölmüşüm? 4 eşit parçaya bölmüşüm. Peki kaç tanesini almışım? Bir tanesini boyamışım. Bir tanesini almışım. Hemen yanımdakine, en sondaki kesrimize bakalım. Bunu kaç parçaya bölmüşüm? Böldüğümüzü aşağıya yazıyorduk. 4 parçaya bölmüşüm. Kesir çizgisinin üzerine de boyadığımızı yazıyorduk. 4 parçaya böldüğüm bu şekli kaç tanesini boyamışım sevgili çocuklar? 2 tanesini de boyamışım. Bunu da nasıl okuruz? 2 bölü 4 ya da 4'te 2 şeklinde okuruz sevgili çocuklar. Evet, buradaki örneğimizde de sevgili çocuklarım dilerseniz kesirleri önce baştan bize versinler. Biz de şekil olarak onların ifade ediliş biçimini yazalım. Kesrimiz ne olsun? 3. Bakın kesir çizgisinin altında 3. O zaman ne demek? Şunu düşünebiliriz öğrendiklerimize bakarak. Biz bu şekli 3'e bölmemiz gerekiyor. 3 eşit parçaya. Peki ne kadarını boyayacağız? İkisini de boyamamız gerekiyor. 3'te 2. 3'te 2'sini boyayacağız. Şeklimize bakalım. Aynı bizim söylediğimiz gibi, öyle değil mi? Ne yapmışız? 3 parçaya bölmüşüz. Gördüğünüz gibi 2 parçasını da sarıya boyamışız. Diğer kesrimize bakalım. 5'te 3. 5'te 3. Ne yapacağız önce? Aşağıdaki kesrimizle ne yapıyorduk? 5'e bölüyorduk aşağıdaki sayımıza bakarak. Üçünü de ne yapacağız? Boyayacağız. Evet, şeklimize bakalım. Ne yapmışım? 5 eşit parçaya bölmüşüm. 3 tanesinde ne yapmışım? Maviye boyamışım. 5'te 3 ya da 3 bölü 5 şeklinde de ne yaparız? Bu kesri okuruz. Diğer kesrimize bakalım. Ne yapacakmışım? 4'e bölecekmişim.
3 tanesini de boyayacakmışım sevgili çocuklarım. Kesrimize bakalım. Evet, kesrimizde ne yapmışım? 4'e bölmüşüm. 3 tanesinde ne yapmışım? Maviye boyamışım. Peki bu kesrimizi nasıl okuruz? 4'te 3 ya da 3/4 şeklinde okuruz sevgili çocuklarım. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle matematik dersinde kesir ne demek, nasıl okunur, şekille nasıl ifade edilir bunları öğrendik. Kesirlerle ilgili videolarımız ilerleyen derslerimizde devam edecek. Takip etmenizi diliyorum. Sevgili çocuklar, bir dahaki dersimizde görüşmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın.